Sayın Başkan, çok kıymetli meslektaşlarım, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Öncelikle ben sizleri kendimi tanıtayım. Çoğunuz beni tanıyorsunuz ama bin dokuz yüz yetmiş dört Karadeniz Ereğli doğumluyum. yirmi beş yıldır Murat Taksi'de taksi esnafıyım. dört dönemdir Taksiler Dernek Başkanlığı yapıyorum. on iki yılda Esnaf Kefalet'te görev yapıyorum. Şu anda başkanımın yardımcısıyım Esnaf Kefalet'te. Bu dönemde Şoför Odası Başkanlığı'na adayım. Otobüsçü esnafının tabii ki sorunları var mı? Sorunları var. Başkanla birlikte, yönetimle birlikte elimizden ne katkı geliyorsa otobüs camiasına, oda başkanı olduğum takdirde her türlü hizmetini sunacağız. Yani şoför esnafının yanında olacağız. Yani sen ben yok. Birlikte odayı yöneteceğiz. Halk otobüsünde sorunu varsa, nerede sorunu varsa bütün kapıları beraber açacağız. Bu vesileyle buraya katılan tüm arkadaşlarıma saygı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinize iyi akşamlar diyorum. Afiyet olsun.
Yücel kardeşimle Esnaf Kağıt'ta zaten on iki yıldır beraber çalışıyoruz. İyi bir çocuk. Ee, benim de yardımcılığımı yapıyor şu anda. Biz de şoför, şoför esnaf ve sanatkarına burada Halk Otobüsleri İşlek Derneği Başkanı Sayın Başkanımız burada bir araya getirdi. O kendisine teşekkür ediyorum Çetin Çimen kardeşimize. O da iyi şeyler değindi. Ee, Tanju kardeşimiz, Hamdi Uçar kardeşimizle beraber, ikisiyle beraber şoför odası yönetiminde görev alacaklar. Ben de şoför esnafı değilim ama tüm esnaf ve sanatkarının yanında olmadığımızı göstermek için buradayım. Her konuda yardımcı olacağım. Abilik yapmamız gerekirse abilikleri yapacağız. Ee, tüm şoför esnaf sanatkarımızın Cenab-ı Allah yar ve yardımcısı olması dileğiyle hepsine teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum tüm esnaflarımıza. Teşekkür ediyorum.